Kardeşlerim D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. Şöyle hani üç dolar geçen videodan kalan bir bakiyemiz var. beş dolar hani geçenkinde battle kaybedince falan veriyor ya, o var. Ve de kardeşlerim şöyle event puanımız var. Bugün ne yapacağız? Sıfırdan katlama yapacağız. Kardeşlerim siz de geldiniz, yatırım yapacaksınız. Tık fero bir yazdın, aldın yüzde onunu. elli mi yatıracaksın? Oluyor sana elli beş, on bin event puanı alıyorsun. on bin event puanı ne kadar verir göstereceğim şimdi. Ha, ve de geldin. Fero birle yatırım yaptın. Kardeşim elli sent bakiyeni de unutma daha önce yatırım yoksa. Bu görmüş olduğun toplam dokuz tane bıçağımız var. Yeni açtıklarım var. beş yüzlük var. İşte üç yüzlük, iki yüz ellilik, iki yüzlük, daha önceden kalan dört yüz ellilikler falan var. yirmi dolar yatırınca hepsini kazanma şansın var. Ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar kazanma şansın artıyor. Durdurup bakarsınız zaten. Hani burayı da okursanız muhabbeti az çok anlarsınız. Kazanınca direkt şak diye karşına çıkıyor. Şimdi ilk başta bir event puanını harcayalım. Şunu binden, tamam mı? Kanka hedefim büyük. Yalan yok. Orada beş yıldızı mı kaçırdık biz? Tamam, seksen yedi sent. bin altı yüz kaldı. Onu da all-in atıyorum. Eyvallah. Eyvallah. Hiç çoktan iyi. Fena vermedi. Bak burası eskiden silah tüccarı, silah tüccarı farm gibi düşünün. Bir anda otuz bin basıp şak diye bıçak eldiven alabilirsin. Alan kardeşlerim de var. Ben de aldım daha önce iki kere eldiven buradan. iki yüzlük ve yüzlük olarak. Ama burası biraz daha fazla ödeyebiliyor. Şimdi event puanı da kanka güzel biriktirdik. Yalan yok. İyi biriktirdik. En azından hani bir şurada bir yüz ellimiz var, tamam mı? kırk yedi. kırk yediyi de şöyle otuz. Kaç kal? on yedi. Amanı sikim, yanlış hesapladım ya. Şöyle yaparsam doğru olur. Eyvallah. Bir tanesini saklayayım. Çekilişlik falan filan çekeriz. Hatta kanka böylesine bir şey yapayım. Bak yüz seksene çıktık. yüz seksene eyvallah. Harbi iyi biriktirmiş. Ha bir de şu var. Bak bedavadan kasa gelip bunu açmayı unutmayın. Kanka içinden şunlar çıkabiliyor. Şans oranları yazıyorsa güvenebilirsiniz. Ama şans oranı düşük tabii. Ben daha çekemedim ama çeken kardeşlerim var. Benim editörüm çekmişti, moderatör çekmişti. Hani çekenler var, kardeşlerimden de çekenler var. D C gelip onları sorar, sorabilirsiniz yani. Her konuda hani bana güvenmiyorsanız bile sonuçta on tane yirmi tane adama yazarız, ona da güvenirsiniz. İşte bana güvenmeyen çoktur. Yalan yok. Ya tanıyan güvenir. Tanıyan bilir. Öyle Allah'a çok şükür. E, güvenemeyecek biri değilim. Öyle götlek biri de değilim. Yani tanımayan niye güvensin? Muhabbet o. Kanka birer tane birer tane koyacağım. Hangi kasa iyiyse onu bir tık zorlayacağım. Bir de J L'i koyacağım. J L Bunlar amına koyayım. Hani Navi'ydi galiba takımın adı. Yarraklarım takımları var ya. Helal olsun. Bir arada şey oluyor mu ha? Adamların kırk tane kupası var. Bir biz göremedik amına. Tamam. Fena başlamadı. Glown'u yediğim. Bu kasayı seviyorum ya. <laughs> Underdog dışında bu kasayı seviyorum. Adamsın bak, niye sevdiğimi söyleyeyim kanka bak. Adama da attı, bana da attı. Böyle ne oluyor? Battle paylemiş oluyor. Ya bunlardan daha iyi. Ya bunların arasında değişik itemler var. Şov yapabiliyorlar. Ama genel olarak Glock bunlardan daha iyi. Şimdi event kasası. Bundan da daha iyi. Amına koyayım hani görün. Ben benim söylememe gerek yok. Siz görüyorsunuz zaten hangisi hangisi kötü. Ama burası taşşaklı. Bak bu kasayı her zaman sevmişimdir. Hep de seveceğim. Sticker miticker ama ödedi mi ödüyor. Şu an Battle güzel gitmiyor bu arada. Yani tamam pahalı kasalar duruyor ama Battle Battle güzel gitmiyor kanka. Bir şey çekemedim adam akıllı. Bir o sticker var. Ha bir de bu Howling var. Howling de boş geçti. Bari buradan bana amına gördün? on sent arada. Kaybettim, izle. Bak ben malımı tanıyorum. Kanka öyle muhabbet oldu mu? Bilgi kaybettin. Bilgi kaybettin. Çözdük, az çok çözdük biz de. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Al. Al sana dörtlü. Götüne sokarsın, tamam. Bol bol sok böyle. Şurayı komple kasalarım uzat amına koyayım. Hepsini sok. Amına koyduğumunun. Diego Rossi'yi sikeyim. Sinirlendim amına koyayım ya. Yarrak gibi. Ya bir bırak da birader. Ya bu ucuna gelmişsin. Adamı niye şey yaptırıyorsun? Bir siktir git amına koyayım ya. Bir bırak bir tane de kazanak. Amını götünü sikeceğim şimdi. Nehlet yemin ederim. Rossi'nin de amını sikiyorum. Rossi sik yarrak beyinle amına kodum. Ah. Adam aldı götürdü bir. Ananı sikeyim. Ding. Kanka Dragon Tattoo çekmiş amına koyayım. Ben onu şey sandım lan. Şunun gibi bir şey sandım. Ananın amını karını kızını götünü sikerim kanka, yeter artık. Ben hala bekliyorum ki battle kazanırım. Ben şuna bakıyorum zannediyorum Rossi önde. Ben ne bileyim İbnenin götü iki yüz çekmiş. Ananın amını çekeydin. Gece gece küfür ettirdiler bana ya. Sikmeyeyim götünü başını. Siktir git yarrakları. Adamın aldığı paraya bak, kırk dolara. kırk dolara bir milyon dolar al amına koyayım. bir milyon al. Al sekiz milyon al amına koyayım. Götüne kadar al. Amına kodum. Götümüzde don bırakmadılar. Götlerini sikişim. Alın amanızı sikerim. Öyle yapacağım. Yine dörtlü. Hay sikeceğim şimdi bir taraflarını.
Söveceğim söveceğim. Hak ediyorlar kanka. Söv amına koyayım. Nerede gördük biz Dragon Tattoo'da el aleme veriyor. Bana da versin bir kere o zaman. Şimdi de bana versin mesela. Bak, o zaman derim ki sen taşaklısın. Birader derim. Hani sana laf edenin götünü sikeyim derim. Ama yok. Bir tane de ben çekeyim oğlum. Ben neyim amına koyayım? Ben niye yük- yüksek ticket çekemiyorum ki? Bir tane de bana vereceksin. Vereceksin ya. Ver bari ellilik mellilik bir şey ver. Ver Neonair ver. Bana ver ama. Amına koydum. Şimdi yanlış anlar gidip adama verir onu da. Götüne ver amına koyayım. Biz çekiyoruz birlik. Buradan daha neyi çevireceğim ki? Bu ne la, beşlik mi? Eyvallah hani çevirdik de öne geçemedim hala. Şu an üç, bak şu üç lavuk kendimi sayıyorum. <laughs> Kendimi de lavukta saydım ama. Sikeyim ben amına koyayım. Tam kafa kafayı diyecektim. Bu yarrak bir tane patlattı. Tek şansım hani benim de şöyle bir şey çekmem. Hatta onu da çeksem aynen on üçlüğünü çeksem kurtarıyor. Çekemezsem para bitti. Kaç kalıyor? yirmi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel amına koyayım. Yine kaybediş. Yine kaybediş. Güzel aldı lavuk. üç katı aldı. Son kalan parayı da bak şöyle bir muhabbet yapalım. dört, sekizi oradan koydum. Kalanı da amına koyayım on altıda kalıyor, yetmiyor. Bir tane çıkartıp eyvallah. Eyvallah başkan. Bunu da dört diyor. Bugün hani açık gününde değilmiş. Ben hala inanıyorum burada açık kapalı olduğunu. <clears throat> Ya bunu da kazanamıyorsam, buradan da bir iki yüz iki yüz vuramıyorsam zaten. Ben bir şey demeyeyim, ben sövmeyeyim, siz sövün yerime. Yani bunlar <laughs> neyi kesecek amına koyayım. Geçen video dört yüz gitti. Bunun üstüne de iki yüzlük, hani bedava da olsa kanka iki yüzü ben biriktirdim sonuçta. E yine kendi paramdan sayıyorum eyvallah. Hani dört yüzü kar etsem, bu iki yüzü kaybetsem yemin ederim gözüme bile gelmez. Bak derim ki canı sağ olsun derim. Ama peş peşe kaybedince altı yüz olunca bir tık bir tık koydu. Yalan yok, bir tık koydu. Ya bak kazandım battle'a bak. Ya amanız ızdırabını sikim kanka. Yüksekleri <laughs> kazandırsa anasını sikim. Şimdi yoktuk yani, burada yoktuk. Ben hepsini şey açacağım. Kalanın hepsine. Yetmiyor ki bu da. kırk iki, yetmiş beş. Beşlik bir şey koymam. Al amına koyayım. Tam yetti. Dörtlü. Son kozum. Son kozumu oynuyorum. Bunda da olmazsa gidiyük. Gidiyük gidiyük gelemiyük.
Ya burada olursa bakarız duruma göre. Belki bir iki tane Glock çekersem affedebilirim. Ya da bana Glock'un F N'sini, adama M V'sini atacak. Sonra hepsini cep... Aynen. Bak. Yani atar mı artık bana? Adamlar atar. Niye bana atsın oğlum? Bak şimdi bu senaryoda bir tane Gamma Doppler çekersem istediğim olmuş oluyor. Keşke başka bir şey isteydim. Keşke var ya bir altmış beş kumral isteyeydim. Aklımı sikeyim amına koyayım ya. Keşke. Başa döndük. All in. Yemin ederim all in bak. Atmayanı siksinler. Atmayanı siksinler. Bu arada yarramın kasası güzel ödedi. bir iki dört. Şöyle bir. Araya sokuşturdum. dört de buradan. bir ve bir açacağım bu arada. iki bundan. Kardeşimin istediği bir tane kasa vardı. Anci, anarşi. Anar yok. Anarşi miydi lan? Anarşiydi galiba. A ile başlıyordu. ellilik demişti. Buydu da. Ha, yetmiyor ki para. Hakkını helal etsin başka zaman inşallah. Katladığım zaman. Buradan da yetmiyor. Bu, bu böyle yeter. bir ve bir all in. bir ve birde kazanırım herhalde. yüzde elli şansım var. Ya kazanırım ama iki x bekliyorum. Yalan yok. Bak yanlışlıkla mikrofona vurdum amına koyayım. Kulağınız çıtladıysa hakkınızı helal edin. Kanka bu kasa bu arada güzel ha. Bak en sevdiğim yeni kasalardan bu oldu. Yemin ediyorum sürekli atıyor çünkü. Bana bir tane daha Glock versene. Bana bir Glock atarsa hani farmlara belki tekrardan barışabilirim. Çünkü demin götümüzü iyi kop yani şey yaptı. Kopardı ama toparladı. Kanka bir tane daha lan. Çok bir şey istemiyorum. Amına kodum. Zaten doksan dolar bir şey. Yarram kaybetmişiz altı yüz doksanın lafını mı yapıyorsun? Amanı siktiğim. Yani yarrak gibiymiş de bu kasa. Sikim Navi'nin kasasını amcık karşıya verdi. F N olsun, kurban olayım F N olsun. Senin arvadını F T'ni sikim. En kötüsü bu ha. Bak en kötüsünü çektim. Tam peş peşe atarsan bak bir affedebilirim. Yani onluk monluk demeyelim, belki kazandırır. Bir tane de F N versene. Kurban olayım. Bir tane max item lan. Lütfen bana max item. Siktir git. Yeni kasa. Boostlu hali on sekiz. on sekize göre değerlendirin. on iki iyi değil. on sekiz ve yanına kırk sent attı, öyle düşün. Ananın amını karını kızını. Senin bacını sabah akşam sikeyim orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Kanka bu ne amın? Kasa max item attı. Kasa bak dokuz dolar kasa max item attı amına koyayım. Ve bir ve birdeyim. Underdog açtığım senaryoyu düşünebiliyor musun? Ben siktir olup gittim. Ben yok. Ben artık kaldıramayacağım ya. Vallahi yeter artık. Yeter, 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 yeter. Bıktım, burama kadar geldi. Kardeşlerim videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'ıma emanet, seviliyorsunuz.